Herkese merhaba, ben Aykut Yavuz. Aykut Yavuz Fransızca Dersleri YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Bu dersimiz aslında ek bir ders, A1, A2 yani başlangıç seviyesi için. Bu seviye için bilinmesi gereken sıfatları sıraladım. Her biri için örnek cümle verdim ve açıklamaları yaptım. O nedenle sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi dersimize başlıyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın, tavsiye etmeyi unutmayın. Videolara yapılan beğen ve like'lar daha fazla görüntülenmesini ve daha fazla insana ulaşmasını sağladığı için o konuda sizden destek bekliyorum. Desteğinizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi dersimize başlıyoruz. Riche, riche, zengin demek. Il est très riche. Il est très riche. O çok zengin. Vrai, vrai, gerçek, doğru anlamına da geliyor. C'est la vraie histoire. C'est la vraie histoire. Bu yani gerçek hikayedir anlamında. Lisse, lisse, pürüzsüz demek. La peau est lisse. La peau cilt demek. La peau est lisse, cilt pürüzsüz. Cilt pürüzsüzdür anlamında bir örnek. Bon, bon, iyi demek. Le film était bon. Le film était bon. Film iyiydi. Diğer anlamı bunun tatlı anlamına da gelebiliyor. Yani c'est bon dersek, c'est bon, tatlı, lezzetli demek. Petit, petit, küçük. Cette valise est petite. Cette valise est petite. Bu valiz küçük. Jeune, jeune, genç demek. Il est encore jeune. Il est encore jeune. O hala genç. Beau, güzel veya erkek için söylenirse yakışıklı, nesne için, bir şey için söylenirse güzel demek. Dişi hali, feminen hali belle, o da güzel demek. Elle porte une belle robe. Elle porte une belle robe. Güzel bir elbise giyiyor.
Heureux, maskülen hali. Heureux, mutlu. Feminen hali heureuse. Mutlu demek. Ils sont heureux ensemble. Ils sont heureux ensemble. Onlar birlikte mutlu. Onlar birlikte mutlular. Fort, bu da maskülen hali. Feminen hali biliyorsunuz e getiriyoruz ve forte oluyor. Güçlü demek. Cet homme est fort. Cet homme est fort. Bu adam güçlüdür. Bu adam güçlü anlamında. Rapide. Rapide. Hızlı. La voiture est rapide. La voiture est rapide. Araba hızlı. Chaud. Chaud. Sıcak. Le café est chaud. Le café est chaud. Kahve sıcak. Long. Long. Uzun demek. Le pont est long. Le pont est long. Köprü uzun anlamında bir cümle. Le pont est long. Nouveau. Nouveau. Yeni demek. Feminen hali nouvelle. Yeni. J'ai un nouveau téléphone. Veya j'ai un nouveau portable da diyebiliriz. Yani yeni bir telefonum var. Yeni bir cep telefonum var. J'ai un nouveau téléphone. Facile. Facile. Kolay. Femineni de facile. Aynı şekilde yazılıyor. Ce jeu est facile. Ce jeu est facile. Un jeu oyun demek. Ce jeu est facile. Bu oyun kolay anlamında. Propre. Propre. Temiz demek. Femineni de aynı şekilde yazılıyor. La chambre est propre. La chambre est propre. Oda temizdir. Oda temiz. Calme. Calme. Sakin. C'est un quartier calme. C'est un quartier calme. Sakin bir mahalle. Sakin bir mahalledir anlamında. C'est un quartier calme. Un quartier mahalle demek. Sûr. Güvenli. Sûr. Güvenli demek. L'endroit est sûr. L'endroit est sûr. Mekan güvenlidir. Sympathique.
Sympathique. Femineni de aynı şekilde. Sempatik demek. Türkçe'ye geçmiş bir kelime aslında. Yani Türkçe'ye çok geçen Fransızca sıfatlar ve kelimeler var biliyorsunuz. Her gün karşımıza çıkıyor ve yüzlerce var böyle. Elle est très sympathique. Elle est très sympathique. O çok sempatik bir insan. O çok sempatiktir anlamında. O çok sempatik. Cher. Cher. Pahalı. Ce sac est cher. Ce sac est cher. Bu çanta pahalı. Mesela bir ürün gördünüz, çok pahalı geldi ya da pahalı geldi. C'est cher diyebilirsiniz. C'est cher, pahalı demek. Bu pahalı demek. Léger. Léger. Hafif. Ce sac est léger. Ce sac est léger. Bu çanta hafif. C'est léger de diyebilirsiniz ama orada neyden bahsettiğiniz belli olması lazım. C'est léger yani hafif. Taşıdığınız çanta olabilir ya da tuttuğunuz bir şey orada, o bir çantayı da ağır, normalde ağır bir şeydir ama siz c'est léger dersiniz. Hafif der anlamında. Doux, yumuşak demek. Doux. Le tissu est doux. Le tissu est doux. Kumaş yumuşak. Le tissu, un tissu kumaş demek. Le tissu, kumaş. Tissu. Pauvre. Pauvre. Fakir. Bazı cümlelerde de zavallı ya da acıdığınız bir insan için de kullanabiliyoruz. Kullanılabiliyor. Pauvre. Fakir ve zavallı anlamına geliyor. Mon frère est pauvre. Mon frère est pauvre. Kardeşim fakir. Mesela c'est un pauvre homme ya da quel pauvre homme diyorlar bazen. Ne kadar zavallı bir insan durumuna yani üzülünen insanlar için kullanılıyor. Sec. Sec. Kuru. Le pain est sec. Le pain est sec. Ekmek kuru. Insuffisant. Insuffisant. Yetersiz demek. Tersi suffisant, yeterli. Insuffisant, tam tersi yetersiz anlamında kullanılan bir sıfat. Son niveau général est insuffisant. Son niveau général est insuffisant. Böyle bir cümle genelde bir öğrenci için kullanılıyor. Yani onun genel anlamda seviyesi yetersiz. Örneğin bir üst sınıfa geçmesi için yetersiz. Notları yetersiz. Öğrenci için. Son niveau général genel seviyesi. Un niveau seviye demek. Général genel demek. Est insuffisant yani o öğrencinin genel seviyesi yetersizdir anlamında bir cümle.
Joli, joli, güzel. Cette fleur est jolie. Tabii feminen olduğu zaman sonuna e getiriyoruz. Bunları, bu maskülen feminen konusunu lütfen hatırlayalım. Cette fleur est jolie. Bu çiçek güzel. Drôle, komik demek. Eğlenceli demek. Drôle. Le film était drôle. Le film était drôle. Film komikti. Buradaki était dikkat ederseniz imparfait zamanında. Ona da dikkat edelim. Sale. Sale. Kirli demek. Pis demek. La voiture est sale. La voiture est sale. Araba kirli. Araba kötü halde anlamına da gelebiliyor. Yani yıkanması gerekiyor. Sale. Courageux veya feminen hali courageuse. Cesur demek. Tu es courageux. Cesursun. Karşımdaki kadın olsaydı tu es courageuse derdim. Ben erkek olarak je suis courageux ama kadın olsaydım je suis courageuse derdim. Maigre, zayıf. Maigre. Je suis maigre. Je suis maigre. Zayıfım. Gros, şişman erkek için. Grosse, kadın için şişman. Feminen hali şişman. Gros, grosse. Marie est grosse. Marie est grosse. Marie şişman. Mesela Pierre veya Luc desem est gros derdim. G-R-O-S yazardım. Luc veya Pierre şişmanlar. Şişman. Généreux. Feminen hali généreuse. Cömert demek. Généreux. Généreuse. Il est très généreux. Il est très généreux. O çok cömert anlamında bir cümle. Diğer örnekte la nature est généreuse. La nature est généreuse. La nature doğa demek. La nature. Est généreuse yani doğa cömert. Yani bize her şeyi sunuyor anlamında. Il est très généreux, o çok cömert. La nature est généreuse, doğa cömert. Brillant, parlak demek. Feminen hali brillante. Brillant, parlak. Brillante da feminen hali. Les étoiles sont brillantes. Şimdi une étoile feminen olduğu için dikkat ediyoruz. Les étoiles çoğul, aynı zamanda feminen, yani feminen pluriel olduğu için sont brillantes diyoruz. Dolayısıyla takıları burada unutmamamız gerekiyor.
Yıldızlar parlak. Yıldızlar parlaktır anlamında. Dolayısıyla hem E takısını getirdik feminen için hem de S takısını getirdik. Ne için? Pluriel için, çoğul takısı için. Simple, basit demek. Simple okunuyor. Simple İngilizcesi, İngilizce'de de var bu kelime. Simple, basit. C'est une tâche simple. C'est une tâche simple. Bu basit bir görevdir anlamında. Buradaki une tâche leke ile karıştırmayın, o anlamda da kullanıyor ama bu cümlede bir görev anlamında. Çünkü une tâche görev anlamında da kullanıyor ama diğer anlamı leke. Il y a une tache mesela sur la table veya il y a une tache sur le tissu, kumaşın üzerinde bir leke var. Il y a une tache sur la table, masanın üzerinde bir leke var anlamında. Ama oradaki farklı. C'est une tâche simple, bu basit bir görevdir anlamında bir cümle. Simple. Dersi burada noktalıyorum. Teşekkür ederim sonuna kadar izlediğiniz için. Sonuna kadar izlediğinizi umuyorum. Çünkü sonuna kadar izlenmeyen dersin size bir faydası olmaz. Siz de öğrenmemiş olursunuz. Dolayısıyla aynen bütün dersleri sonuna kadar izlemenizi, hatta tekrar etmenizi, çünkü yabancı dil de matematik gibidir. Tekrar etmezseniz hafızaya kayıt olmaz. Ders notlarınızda tutun, defter tutun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Fark ettiyseniz bu cümleler başlangıç seviyesi. Bilmedikleriniz de vardır, bildikleriniz de vardır ama bakın dikkat ederseniz kullanılan cümleler önemli. Tek başına kelimeyi öğrenmenin bir anlamı yok. Cümlede kullanımında bilmenizde fayda var. O nedenle böyle seri bir şekilde sadece kelime de ezberlemeyin. Cümle içinde nasıl geçiyor, nasıl kullanılıyor ona da dikkat edin lütfen. Tabii ki kelime öğrenin ama tek başına o kelimenin cümlede kullanılmadığı zaman ya da cümle kuramadıktan sonra bir anlamı yok. Ama tabii ki vokabüler olarak bu kelimeleri bilmeniz gerekiyor. O nedenle ben burada örnek cümleler sundum size. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımdaki paylaşımları okuyun, paylaşın siz de, yorum yapın, like yapın. Videolarıma like yapın, bildirimleri açın. Şu an benim tavsiyem bunlar. Sırayla izleyin. Oynatma listesi ders listeleri sayesinde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.